Bir kez daha mutlu günler diliyoruz. Bir kez daha 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Milli Piyango çekilişi heyecanının ikinci bölümüyle Şans Merkezimizde canlı yayında sizlerleyiz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da Şans Merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Star Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Az sonra canlı yayında Şans Merkezimizde Milli Piyango çekilişi heyecanında ikinci bölümü yaşayacağız. Amortilerin ve büyük ikramiyenin şanslı numaralarını makinemiz Şans Merkezimizde canlı yayında sizler için şeffaf bir şekilde el değmeden belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz çekilişini gerçekleştirirken siz de ayrıntıları ekranlarınızdan takip edebileceksiniz. Canlı yayınımız öncesinde topların tartıldığını, makinelerimizin kontrol edildiğini bir kez daha sizlerle paylaşalım. Büyük ikramiye açıklamadan önce de tüm yayınlarımızda, bütün bu büyük heyecanlarımızda bize eşlik edin istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir önemli hatırlatmamız daha var, o da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Evet, bu büyük heyecanda, bu özel ve anlamlı günde büyük ikramiye 25 milyon Türk lirası. Öncelikle makinemiz sizler için amorti numaraları belirleyecek. Eğer ekranlarınızın başında hazırsanız büyük heyecan başlıyor. İlk amorti numaramız 6. küreden belirlenecek. 6. küremizde 0 ile 4 arasında toplarımız var. Saatler 18.45, Şans Merkezimizde canlı yayındayız. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Dakikalar sonra da büyük ikramiyenin şanslı numaralarını öğreneceğiz. Ama öncelikle ilk amorti numaramız 6. küreden makinemiz tarafından sizler için belirleniyor.
4. Makinemizin sizler için belirlediği ilk amorti numarası 4 oluyor. Şimdi sırada ikinci amorti numarası var. İkinci amorti numarası da 7. küreden makinemiz tarafından sizler için belirlenecek. 7. kürede de 5 ile 9 arasında toplarımız var. Bol şans. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci amorti numarası 9. Evet, bu büyük heyecanda makinemizin sizler için belirlediği iki amorti numarası 4 ve 9 oluyor. Şimdi sıra geldi en büyük heyecana. Büyük ikramiye 25 milyon Türk lirası ve makinemiz, eğer sizler de ekranlarınızın başında hazırsanız ki bol şans diliyoruz, tüm kürelerde büyük ikramiyenin şanslı numaraları için toplarını karıştıracak. Ekranlarınıza da yansıdı. Şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle makinemiz tarafından toplar tüplerden kürenin içerisine alındı. 25 milyon Türk lirası için 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bakalım makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralar nasıl olacak? 1, 6, 4, 8, 9, 6, 8. Evet, makinemiz tarafından büyük ikramiyenin şanslı numaraları sizler için belirlendi. Bir kez daha sizlerle paylaşalım. 1, 6, 4, 8, 9, 6 ve 8. Bu özel günde makinemizin büyük ikramiye için sizler için belirlediği şanslı numaralar oldu. 25 milyon Türk lirası Milli Piyango özel çekilişinde bugün büyük ikramiye. Çekiliş heyetimizi de ekranlarınıza getirelim. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Bir sonraki Milli Piyango heyecanı 9 Eylül'de 17.30'da yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizlere bugünlük veda etmiyoruz. Milli Piyango çekiliş heyecanımızı tamamladık ancak akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekiliş heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecanla bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.